Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erva ve Yusuf geldi ve onlarla beraber Luna Park'a geldik. Şu an dönen salıncaktalar. Az önce şu görmüş olduğunuz şeye bindik. Ama onda video tam çekemedik. Böyle kısa kısa videolar çektik. Onları da atarız. Şimdi de burada sallanıyorlar. Miracığım kuzenleri geldi, Erva ve Yusuf. Onları gezdirmeye geldik biz. Miraç bay bay yapın bakalım.
Bay bay.
Eğleniyor musunuz?
Evet.
Çok güzel değil mi? Sömestr tatili için bir sürü oyuncak gelmiş parkımıza. Yeni yeni oyuncaklar gelmiş. Bunlar da bir güzel eğleniyor. Miraç da kuzenleri gelmiş diye çok mutlu.
Anne ben bundan ineceğim.
Ya Yusuf inmek istiyormuş. Yusuf neden inmek istiyorsun? Hayır, daha yeni başladık. Hadi bakalım. Biraz dönecekler bunlar. Bakalım kaç dakika dönecekler. Çok güzel bir Luna Park. Daha nelere nelere binecekler. Bakın arkadaşlar. Büyükler için var, çocuklar için var. Ama bakalım bizim çocuklar nelere binecekler. En çok hangisinde eğlenecekler acaba? Bakalım neler olacak. Bu parkta bugün bizi neler bekliyor. Birazdan çarpışan arabalara da bineriz. Bir güzel eğleniriz. <laughs> Keyfi yerinde Miracığım. Miraç çok seviyor parkı. Alışık biliyorsunuz. Daha öncelerde de gelmiştik. Ama Yusuf'un başı dönüyor sanırım.
Çarpışan arabaya bineceğiz aslında.
Tabii şimdi çarpışan arabalara da bineceğiz. Yusuf düzgün dur. Tamam anneciğim, birazdan.
Ama ben inmek istiyorum. Tilla yenge beni kurtar.
<laughs> Kurtarayım mı seni? Çok az kaldı ama. Biraz daha dönün.
Hayır anne.
Evet.
Çok güzel. Ya Tilla İngilizce.
Yusuf ısrarla beni indir diyor bana. Ama biraz daha dönmesi lazım. Çünkü henüz süreleri dolmadı. Ya ortasında Mickey Mouse varmış, gördünüz mü? Salıncağın ortasında ne varmış gördünüz mü? Yusuf, Erva, Miraç. Mickey Mouse varmış. Ben de yeni gördüm. Şimdi çarpışan arabaya binmek istiyorlar. Bakalım ne yapacağız? Biraz da ona bineriz.
Başka çocuklar da geldi. Park kalabalık olmaya başladı. Az önce biz geldiğimizde bomboştu. Mickey Mouse çok güzel. Mickey Mouse da sizinle beraber dönüyor, biliyor musunuz? Miraç. <laughs> Sanırım artık bitti. <laughs> Hadi bakalım gelin. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi de biz uçağa bindik. Videomuza devam ediyoruz. Ay az önce gondola bindik ondan. Çok çekemedim. Ben de binmek zorunda kaldım Miraç'la. Biraz korktuk orada. <laughs> Gerçi Miraç çok korkmadı. Erva ve Yusuf korktu. Şu an uçağa bindiler. Miraç! <laughs> Erva! Yusuf, eğlendiniz mi? Nasıl? Yusuf! Miraç! Uçağımız durdu. Neden durdu? Yusuf korktu. Tamam. Yusuf korktu arkadaşlar. Erva ve Yusuf devam. Erva ve Miraç devam edecek. Erva bak bakayım bana. <laughs> Evet, kanalımıza abone olun diyor Yusuf ısrarla. Mira pardon Erva ısrarla. Bakın burada da çarpışan arabalar var. Biz az önce ona bindik. Şimdi uçaktayız. Çok güzel dönüyor uçak. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Görüşürüz.